Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuk.
üç beş dakika müsaade edin çocuklar. Cem Yorulmaz bir lira atmış, link atmış. Amca bak bak, hem bir lira atıyorsun hem hiçbir şey demeden link. Yazıklar olsun sana. Niye böyle oldu? Aleykümselam. Ayıp. Bir saniye, Eminem çalmış. Şarkı iki bin iki aslında mı? Ha öyle mi? Tamam.
Kapına kilitlendim, pas tutmuştu yüreğim, seninle eğlendim, pas tutmuştu.
Bunu izledim ben. Ben işeyip geliyorum. Siz de Orkun Işıtmak'ı izleyin, olur mu? Twitch'te bir sıkıntı. Evet evet. Twitch. Harbi diyorum, Twitch'in çocuklarına ineceğim ha. Ama <laughs> bu espri yapmayayım yoksa banlarız arkadaşlar. Ama anlayın bak espri. Çocuklarına ineceğim ama dedim, sustum. Espriyi anlayın seri. Ben yapmadım, öyle bir espri yok ama anladınız mı? Bekleyin, bir işeyip geleceğim. Çişim çok var.
İki YouTube çöplüğüne. Şahrina geldi yine şişman. Çok komikmiş, anladım hocam. Şimdi YouTube'dan vazgeç, başka hobi seç. Adın unutulur er geç. Sahte D M'ler, D M D M'ler, D M'den gelenler çok sahte. Hayır olamaz. YouTube bitmiş. Hayır olamaz. Olmuş çöplük. Hayır olamaz. Ah YouTube, vah YouTube. Meryem, Elif bulmuşsunuz birbirinizi. YouTube'un en cringe ikilisi. Söyleyelim yore kok çeksin sizi. En dandik videolar serisi. Duygu senin moddan sanki biraz geçti. Tıpkı Uras'ın gereksiz bilgileri gibi. Video çekmeyi bırak sebi baby. Herkese lazım Barış Özcan'ın bayık sesi. Şimdi geldi kendimi anlatacağım kısım. Çok konuştunuz, biraz sesinizi kısın. Her şey çok boktan görünüyor. YouTube çöplüğündekiler sürünüyor. Geldi YouTube plaketi, siz misiniz samimi? Gel peşime takıl, özentilik işi nasıl? Çala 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 çala. Geldim bulunduğun noktaya, sen hala arkadaşlarını fırçala. Ne güç bela. Sol alttan like at, abone ol hep bana. Kanallar zaman dar, yalanlar, dolanlar, sunarlar. Kendilerini bir şey sanarlar. Herkes diss videosu yaptı. Saat altı, burunları kalktı. Bunlara alışın, kendinizle barışın, tam zamanı. Yolumdan kaçılın. Şimdi YouTube'dan vazgeç, başka hobi seç. Adın unutulur er geç. Sahte D M'ler, D M D M'ler, D M'den gelenler çok sahte. Hayır olamaz. YouTube bitmiş. Hayır olamaz. Olmuş çöplük. Hayır olamaz. Ah YouTube, vah YouTube. İyiydi değil mi? Fena. Fena değil mi? Laf soktum <laughs> güzel. Güzeldi bence. <laughs> Evet. Özellikle sizinkilerden sonra bayağı iyi oldu bu. İşte görün. Distrek görün be! <laughs> Bu videonun burada sonuna geldik. Bu video için çok uğraştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir yanlış anlaşılma olacağını düşünmüyorum ama yine de söyleyeyim. Bu videodaki YouTuber'ların hepsi çok yakın arkadaşım. Hiçbiriyle en ufak bir problemim yok. Hepsini çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Peace out.
Pi, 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 pi. Yanlardan başka videolara gidin. Ye, başka videolara tıklayın.
Lan beyler ben size koltuk izleyecek dedim.
Çünkü ben rapçiyim beş dakikadır.
Koltuğu kapatmışım amına koyayım.
Mix. Mix ne lan?
Koltuk izleyecek dedim. Koltuğun görüntüyü kapatmışız.